Erdoğan'ı konuştuk ya. Niye abi, nasıl oluyor ya? Adam kazandı her defasında nasıl oluyor? Dua, dua. Bunlar duanın gücünü bilmiyor. Duanın nelere kadir olduğunu bilmiyorlar. Analar, bacılar, babalar, evlatlar el kaldırıyor, Allah'a yakarıyorlar. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen Tayyip Erdoğan'ı bu kadar zalimlik var, şerefsizlik var, bunlara karşı mahcup etme Ya Rabbi diye benim anamın eli 5 vakit namazda, benim elimde öyle Rabbime yalvarıyorum. Allah'ım sen Erdoğan'ın başını öne eğdirme diye. Siz etmiyor musunuz arkadaşlar? Bu başarı duayla geliyor gençler. Bu başarı duayla geliyor. Dua, dua. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bir harita var. Bir harita var. Burada Suriye tamam. Şam düştü. Esad gitti. Esas bundan sonrası önemli. Bundan sonra YPG, PKK terör örgütü dediğimiz alan ne olacak? Orası o terör örgütünün bünyesinde mi kalacak? Yoksa özellikle Suriye Milli Ordusu oraya da girip oraları zaferle geri mi alacak? Şimdi arkadaşlar en önemli yer Münbiç'ti. Biz geçen hafta Ekol TV'de bu harita üzerinden Şaban Sevinç'te konuştuk. Hiçbir güç PKK'nın işgal ettiği o bölgeyi alamaz dedi. Niye? Referans olarak da Amerika Birleşik Devletleri'ni gösterdi. Yani ağababalarının Türkiye'ye ya da Suriye Milli Ordusu'na müsaade etmeyeceğini söyledi. Valla Türkiye şimdiye kadar onlara hiçbir şekilde şey vermedi. Yani fırsat bırakmadı. Ama Münbiç'i tak diye gitti aldı Suriye Milli Ordusu. Aldı mı? Aldı. Etti ki daha önce başka yerlerde Deir Zor. Deir Zor çok önemli bir alan. Türkiye'nin eğittiği Suriye Milli Ordusu dün gece 21.15 itibariyle Deir Zor'u da bu PKK'dan temizledi. Şimdi sırada neresi var? Rakka var. İşte <clears throat> yukarıda zaten Münbiç'i aldık. Ve işin güzel tarafı bakın Haseke, Rakka, Münbiç'i aldık. Deir Zor'u aldık. Harita orada PKK'nın alanı yeşil. Orada o Deir Zor şu anda bu eski bir harita. Deir Zor şu anda Suriye sınırları içerisinde ve Haseke. Şimdi Suriye Milli Ordusu burada durmuyor. Aynel Arap arkadaşlar.
Yani Kobani dedikleri yer burası. Bakın, Suriye Milli Ordusu ve HTŞ Suriye'ye girdikten sonra, Esad kaçtıktan sonra bu bölgede yaşayan Araplar, Türkmenler var ya, hatta Kürtler, oradaki terör örgütü mensuplarını kendi bölgelerinden kovmaya başladılar. Bu kadar kolay nasıl olabiliyor sorusunun karşılığı bu işte. Deir Zor'u dün gece aldılar. Nasıl aldılar? Halk ayaklandı. Affederin, dittirin gidin lan dedi. Hepsini kovdu ve bakın tekrar ediyorum. İşte sabahleyin dinledim. Gürbüz Evren var. Kaliteli bir gazeteci. Diyor ki bundan sonra daha işimiz daha zor. Yok, hiç zor değil abi. Hiç zor değil. Her şey güzel olacak. Allah'ın yardımı var. Allah'a sığınacağız. Şimdi gelinen noktada Erdoğan'ı konuştuk ya. Niye abi, nasıl oluyor ya? Adam kazandı her defasında nasıl oluyor? Dua. Bunlar duanın gücünü bilmiyor. Duanın nelere kadir olduğunu bilmiyorlar. Analar, bacılar, babalar, evlatlar el kaldırıyor, Allah'a yakarıyorlar. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen Tayyip Erdoğan'ı bu kadar yani zalimlik var, şerefsizlik var, bunlara karşı mahcup etme ya Rabbi diye benim anamın eli 5 vakit namazda, benim elim de öyle Rabbime yalvarıyorum. Allah'ım sen Erdoğan'ın başını öne eğdirme diye. Siz etmiyor musunuz arkadaşlar? Bu başarı duayla geliyor gençler. Bu başarı duayla geliyor. Dua, dua. Başka bir şey yok arkadaşlar. Dualarımızı eksik etmeyelim. Dualarımızı eksik etmeyelim. Hak geldi, batıl gitti. Tamam. Mehmet Ali Yılmaz'ın dediği gibi.